Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi ortak yazılının son konusunu işleyeceğiz. Üçgen eşitsizliği konusu. Buradan bir tane soru gelecek. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu tabloda görüyorsunuz. Bir tane bu konudan soru var. Üçgen eşitsizliği neydi? Şöyle bir hatırlayalım. Daha doğrusu 3 tane doğru parçasından üçgen oluşturma şartı oluyor bu arkadaşlar. Bir üçgenin herhangi bir kenarının uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük olacak, farkından büyük olacak. Sınavda bu konudan soru kaçırmak istemeyen, ya ben mutlaka 100 alacağım diyen öğrencilerin bu dersimi sonuna kadar takip etmesini öneriyorum. Bütün soru tiplerine olabildiği kadar yer vermeye çalıştım. İki kenar belli bir üçgen var. Bize üçüncü kenarın alabileceği tam sayı değerleri soruluyor. Az önce ne demiştik arkadaşlar? Bir üçgende herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük. Bu nedenle BC'nin uzunluğu olan x, ikisinin toplamı olan 10'dan küçük, ikisinin farkı olan 2'den büyüktür. X'in alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır diyor soruluyor arkadaşlar. 3'ten başlayacağız. Kaça kadar? 9'a kadar olan sayıları sayacağız ki burada da kaç tane sayı var? 7 tane sayı var. İkinci örnekte 4 çubuk verilmiş. Bu 4 çubukla kaç farklı üçgen oluşturulabilir diye soruluyor. Önce bunları arkadaşlar üçlü gruplandıralım ki ben önceden yazdım çok vaktinizi almamak için. Bunların üçgen oluşturabilmesi için az önceki üçgen eşitsizliğini sağlaması gerekiyor. Bir tanesini bir inceleyelim arkadaşlar. Hepsini tek tek incelemeye gerek yok. Ben direkt cevabı söyleyeyim olmayanı söyledikten sonra. Zaten bunu anladığınızda diğerlerini de anlayacaksınız. Örneğin uzunluğu 2 olan kenara bir bakalım. Diğer ikisinin toplamı olan 7'den küçük, farkından büyük. Problem yok 2 için. 3'e bakalım. 3, 2 ile 4'ün toplamı olan 6'dan küçük, farklar olan 2'den büyük. En son 4'e bakalım 3. kenara. 4, 2 ile 3'ün toplamından küçük, farkından büyük. Yani şurası bir üçgen oluşturabilir. Ancak şurası arkadaşlar üçgen oluşturmuyor. Çünkü 5 ele aldığımızda 5 diğer ikisinin toplamı olan 5'ten küçük olması gerekiyor ki bu mümkün değil. Dolayısıyla şurası üçgen oluşturmaz. Şunları da tek tek ilk durumda olduğu gibi incelediğimizde üçgen eşitsizliğini sağladığını görüyoruz. Dolayısıyla burada 3 farklı üçgen elde edilebiliyor. ABC bir üçgen şekilde işte hastane, okul, park verilmiş. Ben hepsini tek tek okumuyorum arkadaşlar.
A ile C arası 6 kilometreymiş. Buna göre okulun hastane ve park olan uzaklıkları toplamı. Buraya x diyelim, buraya y diyelim. Şu resimlerin aslında bir önemi yok arkadaşlar. Normal bir üçgen sorusu bu. Herhangi bir kenarın uzunluğu mesela burada 6, diğer ikisinin toplamından kesinlikle küçük olacak. Farklarının mutlak değerinden büyük olacak. Bizden istenen ne? Bu iki toplamın x artı y'nin alabileceği en küçük değer diyor. Gördüğünüz gibi x artı y 6'dan büyük olan değerleri alabilir. Yani 7, 8 gibi en küçük sorulduğu için sorunun cevabı 7'dir. Dördüncü örnekte dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Bakın çeşit kenar üçgen. Şimdi bunu nerede kullanacağız? Birazdan söyleyeceğim. X'in uzunluğu diğer iki kenarın toplamı olan 7'den küçük, farkı olan 1'den büyük. X'in alabileceği tam sayı değerleri soruluyor. Bu aradaki tam sayıları yazarsak 2, 3, 4, 5, 6. Bunların hepsini alabilir mi arkadaşlar? Alamaz. Neden? Çünkü ABC çeşitkenar üçgen X 3 değerini alamaz, 4 değerini alamaz. Yoksa ikizkenar olur herhangi birisini aldığında. Bu nedenle 3 ile 4'ü eliyoruz. Toplam sorulduğu için toplam nedir? 13'tür. Buraya kadar hep tekli durumlara örnek verdik. Şimdi karşımıza böyle ikili, üçlü durumlarda çıkabilir. Öyleyse kesişimlerini bulacağız. Verilen bilgilere göre değerlendireceğiz. ABC bir üçgen olduğu için x'in uzunluğu diğer ikisinin toplamı olan 23'ten küçüktür. Farkları olan 3'ten büyüktür. Şimdi biz burada x'e 4, 5, 22 değerini alabilir diyebilir miyiz? Diyemeyiz çünkü ACD dik üçgeni de var. Öyleyse dik üçgendeki bilgileri dikkate alacağız. Bir dik üçgende her zaman hipotenüsün uzunluğu en büyüktür. Daha doğrusu dik kenar uzunlukları daima hipotenüsten küçüktür. Bu durumda iki tane eşitsizlik var karşımızda. İkisini de sağlayanı yazacağız arkadaşlar. İkisini de sağlayan 11 ile 3 aralığıdır. Örneğin burada 22'yi alırsanız arkadaşlar 11'i sağlamaz. Ama 11'den küçük olan 10'u alırsanız 23'ü ne yapıyor? Sağlıyor. Dolayısıyla ikisini de sağlayan bu eşitsizliğe göre cevap vereceğiz. X'in alabileceği farklı tam sayılar soruluyor. Burada 4'ten 10'a kadar 7 tane tam sayı vardır. Hemen burada arkadaşlar üçgen eşitsizliğinden x'in 12'den küçük, 4'ten büyük olduğunu yazabiliriz. Gelelim şuraya. B açısının ölçüsü A açısının ölçüsünden küçük olduğuna göre x 8'den küçüktür. Bu ikisinin kesişimi de, yani ikisini de sağlayan eşitsizlik 8'den küçük, 4'ten büyük. Kaç tane farklı tam değer vardır burada? 5, 6, 7. 3 tane.
Bu soruda AD açıortay olarak verildiğine göre bunu bir yerde kullanacağız. Bakalım nerede kullanacağız? Bir başlayalım üçgen eşitsizliği ile ilgili yapılacak olan işleme. AB'nin alacağı tam değerler soruluyor. Buraya x diyelim. ABD üçgeninde x'in uzunluğu diğer ikisinin toplamı olan 10'dan küçük, farkları olan 2'den büyüktür. Şimdi açıortayı kullanalım. Buralara MM diyelim. Şuraya da K diyelim. Bu durumda D açısının ölçüsü M artı K olur. Buraya dikkatli baktığımızda x'in karşısındaki açının ölçüsü 6'nın karşısındaki açıdan nedir? Daha büyüktür. Öyleyse x 6'dan da büyüktür arkadaşlar. Buradan da elde edeceğimiz eşitsizlik x 10 ile 6 arasındadır. X'in alacağı değerler de 7, 8 ve 9. Kaç tane? 3 tane. Evet, konumuzla ilgili klasik bir soru arkadaşlar. Hemen hemen her kitapta bu tarz soruyla karşılaşırsınız. Her iki üçgen içinde kuralı uygulayacağız. ABD üçgeni için uygularsak x 9'dan küçük, 6 ile 3'ün farkı olan 3'ten büyüktür. BCD üçgenine göre yazarsak 10'dan küçük, 6'dan büyüktür. Şimdi bu ikisinin kesişimini yazacağız. İkisinin kesişimini yazarken arkadaşlar sol taraftan büyük, sağ taraftan küçük olan sayı yazılır. Ama burası unutulduğu için ben burayı size şöyle izah edeyim. Şurası 3 ile 9 aralığı, diğeri 6 ile 10 aralığı. İkisinin kesişimi bakın neresi oluyor? 6 ile 9 oluyor. Bu nedenle sol taraftan büyük olan sayı, sağ taraftan küçük olan sayı alınır. Değerlerin toplamı soruluyor. 7, 8, cevap 15. Dörtgenin çevresinin en küçük tam değeri soruluyor. Dörtgenin çevresi A, B, C, D'nin toplamıdır. Bunun minimum değeri soruluyor. ABD üçgeninden hemen şunu yazabiliriz. A artı D 9'dan büyüktür. Çünkü iki kenarın toplamı her zaman üçüncü kenardan büyüktür. B artı C de aynı şekilde 9'dan büyüktür. Alt alta toplarsak şurası A, B, C, D olur. Yani çevre olur. Çevre büyüktür 18. Çevre 18'den büyükse alacağı minimum değer nedir? 19'dur. Bu tip sorularda bilinmeyenden başlanır. AC kenarının uzunluğu olan 2x eksi 2, ikisinin toplamı olan 12'den küçük, fark olan 2'den büyüktür. Eksi 2 sağ ve sola alırsak 4 küçüktür 2x küçüktür 14. Hepsini 2'ye bölersek 2 küçüktür x küçüktür 7. X'in alabileceği değerler 3, 4, 5 ve 6. Kaç tane? 4 tane.
Bu defa da arkadaşlar 19'u değerlendireceğiz. Yani bilinen sayıyla başlıyoruz. Bu 19 şu ikisinin toplamı olan 4x artı 3'ten küçüktür. İkisinin farkından büyüktür. 3x artı 2 x artı 1'den daha büyük olduğu için mutlak değeri kullanmaya hiç gerek yok. 3x artı 2 eksi x eksi 1. Burası da 2x artı 1 olacak. Şimdi bunları ayrı ayrı çözelim. Buradan 2x küçüktür 18, x küçüktür 9'u elde ederiz. Şuradan 16 küçük 4x, x büyük 4. İkisini birlikte yazalım. X 9'dan küçük olacak, 4'ten büyük olacak. Buna göre x'in alabileceği farklı tam sayı değerlerin toplamı nedir dediği için 5, 6, 7 ve 8 toplarsak 26 olur. Evet, harika bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. İşin içerisinde hem orantı var hem üçgen eşitsizliği var. ABC üçgeni biçiminde bir arazi var. C noktasında iki tane arkadaş bulunuyor. Aynı anda hızları 3 ve 5 ile orantı olacak şekilde koşmaya başlıyorlar. Şuraya 3K, şuraya 5K diyelim. Bunların hızları 3K ve 5K. Aldıkları yol biliyorsunuz hızla doğru orantılı olduğu için AC yoluna 3K, BC yoluna 5K diyebiliriz. Aynı sürede vardıkları için burada üçgen eşitsizliğini kullanabiliriz. Ne diyeceğiz? 6 küçüktür 8K, 6 büyüktür. İkisinin farkı olan 2K'dan. İkisini ayrı ayrı değerlendirirsek yani 2K küçüktür 6, 6 küçüktür 8K. K küçüktür 3 olur buradan. Şuradan ne olacak? 8 karşı tarafa bölü olarak geçer. Sadeleştirirsek 3 bölü 4. K'nın bulunduğu aralık 3'ten küçük, 3 bölü 4'ten büyük. Bize ne soruluyor? Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. İki kişinin koştukları toplam yolun en büyük değeri nedir? Yani 8K'nın ikisinin toplamı sorulduğu için toplarsak 8K bunun maksimum değeri soruluyor. Kenarların tam sayı olduğu verilmediği için biz bu aralıktan 8K'yı eşitsizliği 8 ile çarparak elde edeceğiz. 8 ile çarparsak hepsini de arkadaşlar, bunların hepsini de çarptığımızda 8 çarpı 3 24 bölü 4'ten burası 6. Şurası 8K. Sağ taraf 24. 8K'nın en büyük değerini arıyorduk biz. Buraya göre 8K'nın en büyük değeri nedir? 23'tür.
Evet, konumuzun çok önemli bir noktasına geldik. Önemli bir bilgi arkadaşlar bu. Bu da şu. Biliyorsunuz Pisagor teoremini bir dik üçgende dik kenarların kareleri toplamı birbirine eşit. 90 olduğunda problem yok. Eğer buradaki açı 90 dereceden küçük ya da büyük olursa ne yapacağız? Yapacağımız şu arkadaşlar. Eğer B açısı dar açıysa, yani 90 dereceden küçükse B'nin karesi A kare artı C kareden küçüktür. Bir adım daha ileri gidersek B ikisinin karelerinin toplamının karekökünden küçüktür. Eğer burası geniş açı olursa arkadaşlar bu kez B kare diğerlerinin kareleri toplamından büyük olduğu için B büyüktür A kare artı C karenin karekökü. Şimdi de arkadaşlar az önceki verdiğim kuralla üçgen eşitsizliğini birleştirirsek karşımıza şöyle iki tane sonuç çıkıyor. Birazdan bunları sorulan çözümü de çok kullanacağız arkadaşlar. Burayı mutlaka çok iyi anlayalım. Eğer B açısı 90 dereceden küçükse, yani dar açıysa B A ile C'nin karelerinin toplamının karekökünden küçük, A ile C'nin farkından büyüktür. Eğer B geniş açı olursa B'nin karşısındaki B uzunluğu A ile C'nin toplamından küçük, A ile C'nin karelerinin toplamının karekökünden büyüktür. Şimdi bu kuralları arkadaşlar bol bol örnek çözerek pekiştireceğiz. O konuda rahat olun. Anlayacağınızı düşünüyorum ki anlamanız için de elimden geleni yapacağım örnekleri çözerken. Evet arkadaşlar, ilk örneğimiz biraz önceki kurallarla ilgili. Eğer buranın, yani A açısının 90 dereceden büyük olduğu, geniş açı olduğu verilmeseydi sorunun çözümü eşitsizlikle bitiyordu. Yani şunu dememiz yeterliydi. X küçüktür 7, x büyüktür 1. Bu bilgi yeterliydi. Ancak şu da verildiği için sorunun çözümü burada bitmedi. Burası geniş açı olduğu için x'in karesi büyüktür 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Sağ taraftaki işlemi yaparsak x'in karesi büyüktür 25. Her iki tarafın karekökünü alırsak x 5'ten büyüktür. Şimdi ne yapacağız? Bu ikisini birleştireceğiz. X küçüktür 7'den, x büyüktür 5'ten. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Bir tane değer var. O da ne? 6. Şimdi de arkadaşlar bu tip soruları biz tek kalemde, yani iki tane farklı eşitsizliği kullanmadan tek bir eşitsizlikle nasıl çözeceğiz? O yöntemle çözeyim. Bunun için az önce şurada birlikte ele aldığımız sonuçtaki bilgileri kullanacağım. Önce burada geniş açı kuralını kullanacağım. Yani şöyle diyeceğim. Burası geniş açı olduğu için x büyüktür 3'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökünden. Küçüktür diyeceğim. Neden küçük olacak? İkisinin toplamından. Yani oradaki farkı falan hiç dikkate almıyorum. X küçüktür 7, büyüktür 5. Bakın az önce biz iki tane eşitsizlikle buraya varmıştık. Ama biraz önceki sonuç olarak ele aldığımız kuralla tek kalemde sonuçlandırdık. Buradaki tam sayı değeri zaten bir tane, orası kolay. Şimdi bu soruyu çözerken az önceki sonucu kullanacağım. Yani iki tane farklı eşitsizlikle hiç uğraşmayacağım. Şöyle yapacağım. Önce bu bilgiyi kullanacağım. Burası dar açı olduğuna göre x küçüktür 7'nin karesi artı 4'ün karesi. Büyüktür. İkisinin farkı olan 3'ten. 3 küçüktür x küçüktür kök 65. En büyük tam sayı değeri soruluyor. Burada en küçük tam sayı değeri 8'dir. Çünkü kök 64 küçüktür kök 65. Sorunun hepsini okumuyorum. A açısı dar açı bir üçgen. Yeşil kalemin uzunluğunun kaç farklı değer aldığı soruluyor. Yine ne yapıyorum? Dar açı olduğu için x küçüktür 8'in karesi artı 15'in karesi. Büyüktür. İkisinin farkı olan 7. 7 küçüktür x küçüktür. Burası ne olur arkadaşlar? 289. 289 olduğu için 7 küçüktür x küçüktür 17. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor soruyor. 8, 9, 10, 16'ya kadar olan sayıları sayacağız. O da 9 tane. Önce ABC ile ilgili eşitsizliğimizi yazalım şuraya. Geniş açı olduğu için x büyüktür. Neden? 6'nın karesi artı 8'in karesinin karekökünden. X neden küçüktür? X ikisinin toplamı olan 14'ten küçüktür. Şurası ne olur? 100 olduğu için 10 küçüktür x küçüktür 14. ABC üçgeninden bunu elde ettik. BDC üçgeninden ne elde edeceğiz? Bir bakalım. D açısı dar açı olduğu için x küçüktür 9'da 8'in karesinin toplamının karekökünden büyüktür ikisinin farkından. 1 küçüktür x küçüktür 145. Şimdi bu iki eşitsizliğin kesişimini yazacağız arkadaşlar. Her ikisi de sağlayan. Sol taraftan büyük olanı alırdık. 10 küçüktür x. Sağ taraftan küçük olanı alırdık. Küçük olan hangisi? Kök 145. Niye? 14 çünkü karekök 196'dır. Şu bundan daha küçük olduğu için x küçüktür 145 yazıyoruz kök içerisine.
X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı diyor. X'in yerine 11 gelebilir, 12 gelebilir, 13 gelebilir mi arkadaşlar? Gelemez. Niye? 13 karekök 169'dur. Dolayısıyla sadece 2 değer alır. İkisinin toplamı da 11 artı 12'den 23 olur. Şimdi arkadaşlar bu konuda soruların çözümünde çok işimize yarayacak iki tane kural. Kurallar ne? Şöyle bir inceleyelim. Bir tane dik üçgenin diğer köşelerinden, yani 90 derece olmayan diğer köşelerinden iki tane ışın çizerek bir açı oluşturursak bu açı kesinlikle geniş açıdır. Neden de şu, burası 90 artı şuradaki açıların toplamıdır. Üçünün toplamı her zaman nedir? 90'dan büyük olur. Çünkü zaten elimizde en azından bir 90 var. Şuralardan da belli değerler gelecek. Bu nedenle burası geniş açıdır. Şimdi sağ tarafa dönelim ki bu daha önemli. ABC ikizkenar üçgense her zaman ikizkenar üçgenin taban açıları dar açıdır. Zaten eşitti bunlar. Bunlar dar açı olduğu için şuradaki açı da her zaman geniş açıdır. Bu kuralı unutmuyoruz kesinlikle. Biraz önceki kuralları bu soruda kullanacağız arkadaşlar. Neden? AB ile AD eşit olup bu ikizkenar üçgen olduğu için şu taban açılar kesinlikle dar açıdır. Ben kısaca dar diyorum. Açı ifadesini yazmıyorum arkadaşlar. Öyleyse burası nedir? Geniş açıdır. Burası geniş açı olduğuna göre x 8 ile 15'in karelerinin toplamının karekökünden büyüktür. Küçüktür. Neden? İkisinin toplamından, yani 23'ten. Şurası ne olur? 289 olduğu için 17 olur. 17 küçüktür x, x küçüktür 23. Bu aradaki tam sayıların adedi 18'den başlıyor. Kaça kadar? 22'ye kadar ki bunları kolayca sayarsınız arkadaşlar. 5 tane. A açısı dik açı olduğuna göre şurası kesinlikle geniş açıdır. Neden arkadaşlar? Çünkü burası 90 ile şu açının toplamına eşittir. Burası 1 derece olsa bile bakın burası ne oluyor? 91 olduğu için geniş açı oluyor. Her neyse şimdi BCD üçgenine odaklanalım. Bu açı geniş açı olduğuna göre x büyüktür. Neden? 9'un karesiyle 7'nin karesinin toplamının karekökünden. Küçüktür. İkisinin toplamı olan 16'dan. 81 artı 49 toplarsak 130 büyüktür. X küçüktür 16.
Şimdi burayı iyi değerlendireceğiz arkadaşlar. Kök 130'dan büyük olan ilk sayı nedir? Karekök 144. Çünkü tam sayı sorulduğu için tamları dikkat almamız gerekiyor. Yoksa kök 131 de var, kök 132 de var. Ama bunlar bizim işimizi görmüyor. Tamlar bizim işimizi görecek. Burası nedir? 12'dir. Öyleyse buradaki tam değerler 12, 13, 14, 15. En küçük nedir diye soruyor. En küçük nedir? 12'dir. Benzer bir soru arkadaşlar. Yine şurası nedir? Geniş açıdır. AC'ye x diyelim. X burası geniş açı olduğuna göre büyüktür. Ne yapıyoruz? Diğer kenarların karelerin toplamını yazıyoruz. Karekök içine küçüktür. İkisinin toplamı olan 11'den. Burası 61 olur. Küçüktür 11. Alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Buraya yazılabilecek olan tam sayılar 8, 9 ve 10. Çünkü kök 61'den kök 64 nedir? Büyüktür. Kaç tane tam sayı değeri vardır diyor. 3 tane. Evet, bu konuyla ilgili farklı iki kural daha arkadaşlar. Özellik daha. Eğer bir üçgende iki tane dış açının açıortaylarını kesiştirirsek oluşan açı her zaman dar açıdır. Diğer bir kural, buradaki A 90 derece olmasa bile eğer BD ile CD açıortaysa kesinlikle burası geniş açıdır. Hemen bir örnek arkadaşlar bu kurallarla ilgili. BD ve CD açıortay olduğu için burası kesinlikle geniş açıdır. BDC üçgeninin çevresinin en küçük tam değeri sorulduğuna göre BC x diyelim. X ile alakalı bir değerlendirme yapalım önce. X nedir? 9 ile 12'nin karelerin toplamının karekökünden büyüktür. Çünkü geniş açı. Küçüktür. İkisinin toplamı olan 21'den. Sol taraf zaten 15 olur arkadaşlar. 225 olduğu için 15 küçüktür. X küçüktür 21. BDC'nin çevresi soruluyor. BDC'nin çevresine 21 artı x'tir. Bunun alabileceği en küçük değer soruluyor. X ile ilgili elimizde şöyle bir bilgi var. Kenarları tam sayı demediği için arkadaşlar bizim burada 21 artı x'i oluşturmamız gerekiyor. Bu nedenle eşitsizliğin her yerine 21 eklememiz lazım. Eklediğimizde sol taraf 36 olur. 36 küçük, x artı 21 küçük 42. X artı 21 neydi? Çevreydi. Çevrenin alacağı değerler 36 ile 42 arasıdır. En küçük değer soruluyor. Bu arada en küçük değer nedir? 37'dir.
Farklı iki kuralda arkadaşlar. ABC üçgeninde D herhangi bir nokta üçgenin iç bölgesinde diğer iki tane köşeden birleştirdik. Burada iki tane doğru parçası var. Bunların toplamı her zaman A'dan büyük olur. Şuradan diğer ikisinden küçük olur. Diğer kural AD ile DC birbirine dikse şurası 90 derece ise kesinlikle şuradaki açı nedir? Dar açıdır. Az önceki kurallardan birinci kurala göre X ile Y'nin toplamı arkadaşlar şu ikisinin toplamından küçük olacak. Yani 14'ten küçük olacak. 4'ten büyük olacak. X artı Y toplamının en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı nedir diye soruluyor. En küçük burada 5 olur. En büyük 13 olur. İkisinin toplamı da 18'dir. AC ve AB toplamının en küçük tam değeri soruluyor. Bunlara X ve Y diyelim. X artı Y kesinlikle şu ikisinin toplamından nedir? Büyüktür. 13'ten büyüktür. Öyleyse en küçük tam değer nedir? Buradaki 14'tür. Bu da biraz önceki kurallardan bir tanesiyle ilgili. Ne demiştik? Eğer burası 90 derece ise kesinlikle burası dar açıdır. Burası dar açı olduğuna göre arkadaşlar ABC üçgenine dönersek x küçüktür 6'nın karesi artı 12'nin karesi büyüktür İkisinin farkı olan 6. 6 küçüktür x küçüktür karekök 180 olur. X'in en büyük tam sayı değeri soruluyor. Şuradaki en büyük tam sayı değeri nedir arkadaşlar? 13'tür. Çünkü 14 olursa 14 biliyorsunuz karekök 196 olmaz. En büyük değer 13. Böylece arkadaşlar bir dersi daha bitirdik. Ortak sınavla alakalı bütün konuları birlikte ele aldık. Bol bol sınav örneği çözdük. Bunun size sınavda çok katkısının olacağını düşünüyorum. Ve sizden bir ricam var. Sınavdan sonra çıkan sorulara göre dönüp derslerime yorum yapmanızı bekliyorum. İyi ya da kötü hiç fark etmez. Bu bana yön verecek gelecekle alakalı. Hepinize gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. Mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize aman iyi bakın.